Herkese merhaba. Araştırma yaparken hepimizin karşısına çıkan o devasa adıma geldik. Alanyazın taraması. Kulağa biraz korkutucu gelebilir ama aslında bu projenizin yol haritasını çizmek gibi bir şey. Sağlam bir temel atmak için olmazsa olmaz.
Aynen öyle. Hatta o harita olmadan yola çıkarsanız kendinizi okyanusun ortasında pusulasız bulabilirsiniz. Ama merak etmeyin, bugün o haritayı nasıl adım adım çizeceğimizi hep birlikte göreceğiz.
Her şey aslında şu soruyla başlıyor, değil mi? Yani mevcut bir bilgi yığınının üzerine yenisini nasıl ekleriz? Çünkü bilim dediğimiz şey sıfırdan bir bina inşa etmek gibi değil. Daha çok zaten var olan sağlam bir yapının üzerine yeni bir kat çıkmaya benziyor.
Kesinlikle harika bir benzetme. Düşünsenize, o binanın mimarisini, malzemesini bilmeden, o duvarı tanımadan nasıl sağlam bir tuğla ekleyebilirsiniz ki? Mümkün değil. İşte alanyazın taraması tam olarak bu. Binayı tanıma, duvarı anlama süreci.
İşte John W. Creswell'in bu sözü de tam olarak bu durumu özetliyor. Diyor ki, araştırmacılar duvarcılara benzer. Tuğla tuğla örerek daha güçlü bir yapı oluştururlar. Yani bizden öncekilerin ördüğü o dev bilgi duvarına biz de bir tuğla ekliyoruz.
Aynen ve koyduğumuz o küçücük tuğla bile duvarı sadece yükseltmiyor, aynı zamanda daha da sağlamlaştırıyor. Bilim de zaten böyle kolektif bir çabayla adım adım ilerliyor.
Peki, tamam harita dedik, tuğla dedik ama teknik olarak nedir bu alanyazın taraması? En basit haliyle şöyle düşünebiliriz. Konunuzla ilgili daha önce kim ne yapmış, ne bulmuş, ne söylemiş, bütün bu makaleleri, kitapları, belgeleri toplayıp özetlediğiniz yazılı bir metin aslında.
Ama bakın burası çok önemli. Bu iş okuduğunuz her şeyi alt alta sıraladığınız bir özet listesi hazırlamak değil. Sakın böyle bir hataya düşmeyin.
Kesinlikle bu bir özet değil, bu bir argüman. Yani mevcut çalışmaları masaya yatırıp, eleştirel bir süzgeçten geçirip, bakın herkes şunları şunları söylemiş ama kimse şuraya bakmamış, işte benim araştırmam tam da bu boşluğu dolduracak dediğiniz yerdir. Kısacası kendi araştırmanızın neden gerekli olduğunu kanıtladığınız bir metindir.
Peki, bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce bu yol haritası neden bu kadar önemli ona değineceğiz. Sonra da taramanın 5 basit adımını konuşacağız.
Aynen, materyalleri nereden bulacağımızdan, onları nasıl organize edeceğimize ve en sonunda da bütün bunları nasıl yazıya dökeceğimize kadar her adımı ele alacağız.
Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Neden bir yol haritasına ihtiyacımız var? Yani bu taramanın amacı ne? Şöyle düşünün, bu harita sadece kaybolmanızı engellemez, aynı zamanda neden o yola çıktığınızı da herkese gösterir.
Aslında bu taramanın size sağladığı faydalar çok net. Birincisi, benim problemim neden önemli sorusunu kanıtlarla desteklemenizi sağlıyor. İkincisi, ve bu çok sık yapılan bir hatadır, tekerleği yeniden icat etmenizi önlüyor. Başkasının zaten yaptığı bir şeyi tekrar yapmanın bir anlamı yok, değil mi?
Kesinlikle. Ve bence en heyecan verici kısmı literatürdeki o boşlukları bulmak. Yani aha işte burayı kimse çalışmamış dediğiniz an. Bu sizin çalışmanızın özgünlüğünü ortaya koyuyor. Son olarak da kendi sonuçlarınızı bulduğunuzda bunları mevcut bilgilerle karşılaştırıp bilime anlamlı bir katkı sunuyorsunuz.
Şimdi bütün bunları duyunca aman tanrım bu ne kadar büyük bir iş diye düşünenler olabilir. Haklısınız. İlk bakışta biraz göz korkutucu görünebilir.
Ama hiç endişelenmeyin. Çünkü bu devasa gibi görünen süreci gayet basit ve mantıklı 5 adıma böleceğiz. Böylece her şey çok daha kolaylaşacak.
İşte yol haritamız bu kadar net. İlk adım anahtar terimleri belirlemek. Yani ne arayacağımızı bilmek. Sonra bu terimlerle literatürü yani kaynakları buluyoruz, bulduklarımızı eleyip en iyilerini seçiyoruz. Ardından bunları mantıklı bir şekilde organize edip en sonunda da oturup o güzel argümanımızı yazıyoruz. Bu kadar basit aslında.
Peki geldik işin en pratik, belki de en eğlenceli kısmına. O hazineyi, yani makaleleri, kitapları, bilgileri nereden bulacağız?
Aynen, modern bir define avcısı gibi hangi haritalara, hangi araçları kullanmamız gerekiyor, şimdi onlara dalalım.
İşte size altın kural. İşe her zaman geniş başlayın. En genel anahtar kelimelerle bir arama yapın ve önce büyük resmi görmeye çalışın. Sonra bulduklarınıza göre aramanızı yavaş yavaş daraltır, filtrelersiniz. Direkt en özele inmeye çalışırsanız kaybolursunuz. Bu yöntem en başta bunalmanızı engeller.
Peki nerelere bakacağız? Ekranda gördüğünüz ERIC gibi özellikle eğitim bilimleri alanında çok değerli olan klasik veri tabanları var. Bunlar güzel bir başlangıç. Ama günümüzde artık çok daha güçlü merkezler var. Mesela üniversitenizin kütüphanesi üzerinden erişebileceğiniz Scopus ve Web of Science gibi devler ya da hepimizin ilk durağı olan Google Scholar. Ve tabii ki artık yepyeni bir dönemdeyiz, yapay zeka. Elicit, Consensus, Scholar AI gibi araçlar gerçekten oyunun kurallarını değiştiriyor. Bu platformlara araştırma sorunuzu yazıyorsunuz, o size ilgili makaleleri bulup özetlerini çıkarıyor. İnanılmaz bir hız kazandırıyor. Ama burada bir uyarı, bu araçlar harika birer asistan ama asla sizin yerinize geçemezler. O eleştirel gözle son değerlendirmeyi yapacak olan yine sizsiniz.
Hangi aracı kullanırsanız kullanın, asıl mesele kaynağın kalitesidir. İşte bu yüzden bu ayrımı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hakemli dergiler ve internetin geri kalanı. Hakemli dergi demek, bir makalenin yayınlanmadan önce o konunun uzmanları tarafından didik didik incelendiği, onaylandığı yer demektir. Yani bilginin en güvenilir, en süzülmüş hali. Öbür tarafta ise internetin o dipsiz kuyusu var. Tabii ki yararlı şeyler bulabilirsiniz ama hiçbir garantisi yok. Okuduğunuz şey bir reklam olabilir, kişisel bir blog yazısı olabilir, tamamen yanlış bir bilgi olabilir. O yüzden kural basit. Araştırmanızın temelini, yani argümanınızın tuğlalarını mutlaka hakemli kaynaklardan, akademik makalelerden oluşturun.
Peki diyelim ki aramalarınızı yaptınız ve önünüzde onlarca belki de yüzlerce makale var. Harika ama şimdi de bu bilgi denizinde boğulma tehlikesiyle karşı karşıyayız. İşte bu noktada bir sonraki adıma geçmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Şimdi o dağınık gibi duran yapboz parçalarını birleştirme ve büyük resmi görme zamanı. Yani kaynaklarımızı organize edip kendi haritamızı çiziyoruz.
Bunun teknik adı alanyazın haritası. Çok havalı duruyor, değil mi? Aslında çok basit bir mantığı var. Bulduğunuz bütün kaynakları temalarına, konularına göre gruplayıp görsel bir şema haline getiriyorsunuz. Kim kimle aynı şeyi söylemiş, kim kime karşı çıkmış, hepsini bir arada görüyorsunuz. Ve bu harika bir şey. Sadece sizin işinizi kolaylaştırmakla kalmıyor, çalışmanızı okuyan birinin de bir bakışta "Ha tamam, konu buymuş ve bu çalışmada tam şuraya oturuyormuş" demesini sağlıyor.
Faydaları saymakla bitmez aslında. Literatürü konulara, alt konulara ayırmanıza yarıyor. Konunun zaman içinde nasıl geliştiğini görebiliyorsunuz. Ve en önemlisi kendi çalışmanızın o haritadaki yerini, o doldurduğunuz boşluğu çok net bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Ve biliyor musunuz, bu harita aslında yazma aşamasının da bir taslağı. Elinizde böyle bir iskelet olunca hangi konudan sonra neyi anlatacağınız, bölümleri nasıl sıralayacağınız kendiliğinden ortaya çıkıyor. Yazma süreci çok daha kolaylaşıyor.
Haritamızı çizdik, yolumuzu belirledik. Artık o yolda yürümeye, yani yazmaya başlama zamanı geldi.
Aynen ama yazmaya başlamadan önce son bir kritik noktaya değinmemiz lazım. Alanyazın taramasını nasıl kullanacağınız, araştırmanızın nicel mi yoksa nitel mi olduğuna göre biraz değişiyor.
Bu tablo aslında durumu çok net gösteriyor. Eğer nicel bir araştırma yapıyorsanız, yani sayılarla, istatistikle uğraşıyorsanız, literatür taramasını genellikle en başta yaparsınız, hipotezlerinizi bu taramaya dayandırırsınız, sonuçlar çıktığında da bakın literatür bunu diyordu, biz de bunu bulduk dersiniz. Ama eğer nitel bir araştırma yapıyorsanız, yani görüşmelerle, gözlemlerle daha derinlemesine bir analiz yapıyorsanız, işler biraz daha esnek. Bazen taramayı en sona bile bırakabilirsiniz. Neden? Çünkü katılımcıların düşüncelerini mevcut teorilerin kalıplarına sokmak istemeyebilirsiniz. Önce sahadan ne çıkıyor ona bakar, sonra bulduklarınızı literatürle karşılaştırırsınız.
Ama ister nicel olun ister nitel, değişmeyen tek bir altın kural var.
Aynen öyle. Alanyazın taramanız bir huni gibi olmalı. Geniş bir başlangıç yapar, sonra yavaş yavaş konuyu daraltır, daraltır, daraltır ve huninin ucundan sizin araştırma sorularınız damlar. Okuyucu metnin sonuna geldiğinde, evet ya, bu kadar şeyden sonra bu soruların sorulması şartmış demeli. Mantıksal bir zorunluluk hissetmeli.
Ve size son bir pratik tavsiye, bir nevi hayat kurtaran bir ipucu. Okuduğunuz her önemli makale için kendi cümlelerinizle şöyle 350 kelimeyi geçmeyecek bir özet çıkarın.
Bunu yaparsanız iki şey kazanırsınız. 1. Makaleyi gerçekten anlayıp anlamadığınızı test edersiniz. 2. Yazma aşamasına geldiğinizde o makaleyi baştan sona tekrar okumak zorunda kalmazsınız. Bu size inanılmaz zaman kazandırır.
İşte bakın, en başta gözünüzde büyüyen o makale dağı, bu sistematik adımları izlediğinizde nasıl da odaklanmış, güçlü bir argümana dönüşüyor.
Aynen. Sürecin sonunda elinizde alakasız özetlerden oluşan bir yığın değil, araştırmanızın neden bu kadar önemli ve gerekli olduğunu kanıtlayan sapasağlam bir yapı oluyor.
Evet, şimdi sıra sizde. Anlattığımız bu adımları bir rehber gibi kullanın ve kendi alanınızdaki o büyük bilgi duvarını incelemeye başlayın. Ve kendinize hep o kilit soruyu sorun. Benim araştırmam, benim tuğlam bu duvardaki hangi boşluğu dolduracak? Cevabınızı bulmanız dileğiyle bir sonraki bölümde görüşmek üzere.